Var, bitmedi.
Toki Ayrancılar yüz altmış bir konut iki artı bir K T tipi örnek daire, balkon, mutfak dolapları, evyesi, buzdolap yeri, salon, çelik kapı, bayağı okkalı, güzel sigorta. Burası tuvalet, lavabosu şık, çocuk odası veya yatak odası, iki artı bir daire, banyo, klozeti, herhalde buraya bir duşakabin yaparlar. Asya. Çok kaliteli sayılmaz ama idare eder. Toki Ayrancılar Dairesi bu arkadaşlar. Millet herkese, şey, Allah herkesi ev sahibi yapsın. Evsiz kimse kalmasın. Temennimiz, duamız bu. Hoşçakalın.